Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ablamla birlikte kafa topu oynuyoruz. Arkadaşlar yeni başladık. Çok güzel oynuyoruz. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. İlk ben oynayacağım, sonra ablam oynayacak. Ben yenilmeyek lan. Adam güzel oynuyor. Benziyor. Arkadaşlar bunu diyorum. Oğlum inat mısın? Bir arkadaşlar güzel oynuyordum ama bu rakip azıcık sıkıntılı çıktı. Güzel oynuyor. Ama ben de güzel oynuyorum. Adam beni kaleye soktu. Mükemmel Kerem. Gol. Arkadaşlar ilk maç kaç kaç biter? İlk maç. Bir sürü maç açacağız. Kaç kaç biter yorumlara yazın. Lan ne vuruyor? Arkadaş. Enayi. Ben yapmadım bu arada onu. Lan! Lan onu nasıl yedim lan ben? Kendim enayi çıktım. Ama güzel de gol attım. Bu taraftarın rengi nereden değiştiriliyor onu bir göstersene bana. Yenmez. Aynen. Adamın ismini anlayamadım. Anlamadım. Şimdi nasıl yiyor enayi? Ben yedim. Oğlum bu beni yenebilir lan. Ama ben yendim. Ama gol değil. <laughs> Demedim mi ben? Arkadaşlar daha demin 15 dakikanın sınırsız bilet kazandım. Onunla oynayacağım. Reklam arası. Reklam değildir. Arkadaşlar reklam vardı. Kapattım videoyu. Yeni stadyumu. Şimdi stadyumun adamlarını nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Onu ben şimdi yaparım. Maçın oyuncusu. Maç 2. Maç 3. Bunlar ne ya? Benim şeye ihtiyacım var. Şu ayarlar diyelim. Ayarlar nerede?
Yerden maçta mı oluyor? 7 tane şey var. Oo. Çok güzel. Arkadaşlar buradan bir beleşe veriyorlar bunları. Bilmiyordum. Konuşsana azıcık Azra.
Merhaba arkadaşlar.
Belki. Neyse.
Öyle
Bakalım ikinci sıradayım. Ben birinci sıraya gireceğim. Kaçıncı sıradayım ben?
Sınırsız biletim bitmiş ama.
Hızlıca maçımıza giriyoruz. Bilet.
Ama gücüm bitiyor.
Tamam, öbür başka adama gideriz.
Gücü nasıl dolduruyor?
Başka adamla oynuyoruz.
Hı.
Mesela bu adamla oynadım ya, diğer adama geçiyor.
Bu adam daha mı iyi hepsini?
Yani ben çok seviyorum. Salah da iyi. Adam yanlışlıkla da gol yaptı. Yanlışlıkla. Lan oradan da onu da
Domuz oğlum şimdi. Şaka yapıyorum.
Hak. Çok şanslısın evet kardeşim.
<laughs> Kırmızı kart geliyor.
Bir şey olmaz ki. Yesek mi oluyor? Duracağım lan inanla. Zaten gol yedik. Bu adam beni yener mi sence?
Bence de
Aslında iyi oynuyorum da.
Ama yener gibi.
Aslında
Bu kötü bir pozisyonda.
3-1. Öğren de geldim. Adam yendi ama neyse. Of, beraber. Adam bana saldı arkadaşlar. Lan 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 lan. Yenilmez o gol. Bana geliyor mu?
Hadi.
Ronaldo. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın.
10 saniye. Berabere biter demiştim. Dikkatli ol, yeme gol. İlk berabere bitti. Evet.
Lan nereden biliyorsun lan sen?
Bakın.
Arkadaşlar 2 dakika videoyu durduruyoruz ve geri geliyoruz.
Arkadaşlar tekrardan başladık. Tekrardan bak. Şuranın hepsi yeşildi. Şimdi sarıya düştü. Yani beraberlik.
Rakip yok.
Bu rakip beni yener söyleyeyim. Hayırdır lan, benim adamım da güzeldir lan.
Aynı adam değil mi?
Aynı adam değil. Bunu ben yapamıyorum.
Al sen de paran yok.
Orada işte. Azar var. Ben yani öyle hileyle falan oynamıyorum. Daha demin açtım ama neyse. Bir şey olmaz. Kırmızı da ne oluyor ki?
Sarı kart yedin. Kırmızı da oyun bitiyor. Sen
Hayır. Kırmızı top da ne yaptı bak gördün değil mi? Bana buza çevirdi. Hadi lan. <laughs> Buzla gol attım arkadaşlar. Buzla gol attım yani.
Aa, kendi kalene attı.
Allah Allah.
Yaklaşma o kadar.
Nasıl gol attım o zaman? Hadi gelsin o top da. Ben selam okuyalım. Oyunumda kulüyorsun. Ağlama hadi oyna. Kim yener? Yenerim tabii ki de kardeşim, bak nasıl kırıyorum.
Bence 7-3 yenersin. 7-3 yenersin bence. Tutmadı tutmadı.
7-4.
Kalene yemedin.
8-4.
Bitti.
Arkadaşlar bir maç daha atıyoruz. Ve videoyu... Arkadaşlar seviye mi atladım onu bilmiyorum. Oo, ödüllerimi aldım. Şimdi dolu bu ne? Topla diyor.
Diğerini açamıyorsun.
Tekrardan giriyoruz şimdi maçımıza.
Bir kere ben oynamıyorum.
Tamam hadi ablam oynuyor.
Evet arkadaşlar ben aldım.
<laughs> Biraz oynayamıyor gibiyim ama.
Arkadaşlar ablam gitti patates kızartmaya. Şimdi ise ben burada oynuyorum. Ablam birinci golü yemişti. Ama ikinci golü ben atacağım.
Geri alayım, geri alayım.
Geri istedi. Patates haşlıyor.
Bunun detayını niye veriyorsun? Bu oynamayı unutmuşum.
Şununla vursam, top deyince şununla vursam.
Şununla mı vuruyorum?
Ne yapıyorsun ya?
Dur dur atacağım.
Şuna vur. Geldiği gibi kafa at. Heh. Sen sadece zıplıyorsun. Bir şey yapmıyorsun ki.
Oo, atamadım. Tamam, yeneceğim lan.
Hadi lan. Azra ablam oynamayı çok biliyor demişim. Eski oynayışı çok güzeldi.
Ama eskiden 8-9 falan yeniyordum insanları. Şimdi yenemiyorum. Olay yapacağız.
Tamam arkadaşlar. Ablam oynamak istemiyormuş. Lan onu bile atamadım. Vay Azra abla vay, onu bile atamadın.
Yok sen oynuyorsun.
<laughs> Azra abla yenileceğim var ya ben bu maç.
Ya ben de oynayacağım.
Arkadaşlar şu an ablam oynuyor. Tekrardan aldım.
Ya niye yalan söylüyorsun?
<laughs> Arkadaşlar şaka yaptım ablam aldı diye. Ben bu maçı yenerim.
Beraber bitti.
Yeneceğim. Berabere bitti arkadaşlar. Arkadaşlar bir videomuzun da sonuna gelmişizdir. Görüşürüz. Bay bay.